Herkese selam, yeniden kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead'in bu sezon ikinci parti ile ilgili beklentilerimden konuşacağımız bir video ile daha karşınızdayım. Özellikle ikinci kısımda olmasını beklediğimiz önemli olaylar, ölmesini beklediğimiz önemli karakterler var. Tüm bu olaylardan bu videoda hep beraber konuşurken çizgi romandan da önemli noktalara değineceğim için spoilerlara maruz kalabilirsiniz, bilmenizde fayda var. Özellikle Commonwealth ile ilgili önemli detaylardan da yine bu videoda konuşacağız. Çizgi romanda Commonwealth'in belirli kısımları oldukça sıkıcıydı. Commonwealth hikayesine girdikçe benzer sıkıcılığı dizide görecek miyiz çok merak ediyorum. Ama tüm bunların yanı sıra çizgi romanda Commonwealth topluluğu içerisinde önemli ölümlerimiz de olmuştu. Bunların başında da Andrea ve Rick Grimes ve bunun yanı sıra Dwight geliyordu. Bu karakterlere baktığımızda üçü de ne yazık ki şimdilerde The Walking Dead oyuncu kadrosunda yer almıyorlar. Bu önemli karakterlerin ölümlerini dizide kimlerle dolduracaklar, nasıl yapacaklar çok merak ediyorum. Eğer ki çizgi romanda yaşanılan bu ölümleri dizide de yaparlarsa dizi tarihi için unutulmaz sahneler olarak hafızalara kazınabilir. 11. sezon ikinci kısımda yaşanmasını beklediğimiz şeyler arasında Daryl ve Connie buluşması da olacak. Sonunda bu iki karakterin yeniden bir araya geldiğini görmek çok güzel olacaktır. Alden hikayesinin ne olacağı, onun akıbetini öğrenmek de sezonun ikinci kısmında göreceğimiz olaylar arasında. Alden'ın muhtemelen öldüğünü gösterecekler ama ölümünün hikayesini nasıl yapacaklar bilmiyorum. 8. sezon itibariyle onu daha da yakından tanımıştık ve Maggie ile olan yakın ilişkileri yüzünden çizgi romanda yer alan Dante'nin rolünü alabileceğini düşünmüştük. Tabi bu hiçbir zaman gerçekleşmedi ama çoğu The Walking Dead hayranı bu karakteri seviyor. En son onu ağır yaralı görmüştük. Onun ölümüyle ilgili farklı tahminler var ve özellikle ölümünde içinde bulunduğu kilise farklı bir önem arz edebilir. Şöyle ki Walking Dead bu sezon 3. bölümüne geri döndüğümüzde şöyle bir aylak görmüştük. Muhtemelen bu aylak dönüşmeden önce orakçılar tarafından yakılarak öldürülen bir insandı. Bu yüzden de Alden'ın ölümünde bir orakçının onu kaçırıp öldürmesi veya içinde bulunduğu kiliseyi ateşe vermesi ve onun yanmış bir halde bulunması şaşırtıcı olmayabilir. Bu anlamda dediğim gibi Alden'ın ölümü konusunda farklı, ikonik, unutulmayacak bir ölümü bize sunabilirler. 11. sezonda olabileceğini düşündüğüm, ölümünü görebileceğimiz kişiler arasında bir de Gabriel var. Ama ondan da önemli bir isim Ezekiel ölümü olabilir. Ezekiel ölümünü biliyorsunuz ki Pike sahnesinde çizgi romandan görmüşken dizide bununla ne yazık ki karşılaşmadık. Bu yüzden de her sezon bu karakterin ölümünü bekliyoruz ve bir türlü gerçekleşmiyor. Final sezonuna girmişken onun bir şekilde Rick Grimes'in çizgi romandaki rolünü devraldığına dair bir şeyler görebiliriz. Bu da bir şekilde Rick'in ölüm hikayesini Ezekiel'ın alabileceği anlamına geliyor. Rick ölmeden evvel Commonwealth'te harika bir konuşma gerçekleştirmişti. Daha sonrasında da bu karaktere veda etmiştik. O tarzda harika ve havalı konuşmayı yapabilecek üslupta bir tek Ezekiel'ı görebiliyorum. Bu yüzden de onun da Rick'in çizgi roman hikayesini alabileceğine dair beklentim söz konusu. Gabriel'ın çizgi romandaki o ikonik ölümünü de dizide göremedik ve bunun nasıl olacağı veya olup olmayacağını da merak ediyorum. Gabriel veya Ezekiel'a baktığımızda her ikisi de çizgi romanda ölümü gerçekleşmeyen karakterler. Bu karakterlerden biri sanki Sebastian Milton tarafından öldürülebilir gibi geliyor. Öyle ki bu karakterlerden birisi Sebastian Milton tarafından öldürülürse Commonwealth Hikayesini, protestoların ve ayaklanmaların olduğu hikayeyi başlatabilir. Sebastian iki karakterden birini öldürürse bunu insanların duymaması için gizli tutmaya çalışabilirler. Yani bunu yapan kişinin Pamela Milton olduğunu görebiliriz. Böylelikle bu düzen içindeki düzenbazlıkların neler olduğuna dair bir giriş yapmış olacağız. Milton ailesinin yaptığı tüm haksızlıklar, yolsuzlukların büyük şeylere girişinin ilk noktası olabilir. Kıyametin başlangıcından bu yana Milton ailesi tarafından yönetilen Commonwealth'in CRM'le mutlaka bir bağlantısı olacağını bizlere göstermelerini de bekliyorum. Dediğim gibi çizgi roman hikayesinde Commonwealth sıkıcı geçiyordu ve bunu CRM'le çeşitlendirebilirler. Özellikle Daryl ve Carol'ı Commonwealth hikayesinde CRM olaylarında aktif olarak görebiliriz. Hatta bu karakterleri bir şekilde Commonwealth'teyken CRM diye bir şey keşfettiklerini gösterebilirler. Belki de Commonwealth'in topluluk içindeki malzemelerini ve bunun gibi şeyleri aldıkları yer CRM olabilir. Talking Dead bölümlerinden birinde de zaten Scott Gimple bu iki topluluğun temelde birbirlerini tanıdığına yönelik bir şeyler söylediğini hatırlıyorum. Bu yüzden bu hikaye kulağa mantıklı geliyor. Film öncesi böyle bir girişim pazarlamak amacıyla The Walking Dead finalinde çok mantıklı gözüküyor ve ayrıca tüm bu yaptıkları bizleri heyecanlandırması güzel olurdu. Commonwealth'te Sebastian'ın yolsuzluğu, Pamela Milton'ın yolsuzluğu, oradaki sivil cumhuriyetteki bağlantı ve potansiyel olarak Rick'in hayatta kalmasını öğrenmeleri bu sezon için çok güzel şeyler. Ayrıca bunların yanı sıra belki bir sürpriz yaparak mutant zombilerle alakalı bir şeyler görebiliriz. Biliyorsunuz ki World Beyond'un After Credit sahnesinde Toledo, Ohio'da bilim adamlarının olduğunu söylemişti bu kadın. Commonwealth'in Ohio'da geçen bir topluluk olduğunu biliyoruz. Commonwealth içinde bu yüzden bilim adamlarının da varlığını bizlere gösterip mutant zombilerle alakalı bazı ipuçlarını aktarmalarını umuyorum. 11. sezonda gördüğümüz bu sahnedeki bayrak yine yabancı bir bayrak değil çünkü Ohio eyalet bayrağıyla aynı bayrak. Bu yüzden de Commonwealth dediğim gibi Ohio'da olmalı. Commonwealth'le bir şekilde bu mutant zombilerin ya da bilim adamlarının bağlantısını bizlere gösterebilirler. The Walking Dead final sezonunda özellikle tüm politikacılar ve dünyanın liderleri tarafından belirli planlar dahilinde kurulan farklı organizasyonlar olduğunu bizlere gösteren CRM öğrenebiliriz mesela. Tıpkı Commonwealth'in çok güçlü bir aile olan Milton ailesi tarafından yönetilmesi gibi. Belki eyalet başkanları, valiler, güçlü insanlar, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çok güçlü aileler bir şekilde hayatta kalmayı başarmış, yeme içme noktasında temel ihtiyaçlarını karşılayabilmiş ve bir şekilde topluluklar kurup anlaşma yapmış olabilirler. CRM ve Commonwealth toplulukları bu anlamda bir örnek olabilir. Tüm bu örneklere ilk adımı da Daryl ve Carol'ın attığını, Rick filmleri için iyi bir giriş yapılmasına sebep olduğunu öğrenebiliriz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerle her akşam yeni video paylaşmak için var gücümle çalışıyorum. Sizler de yeni videoları kaçırmak istemiyorsanız, hala kanalımda yeniyseniz ve abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.